Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Saber oynayacağız. Kanka yazamıyorum. Yazamıyorum şu an. Açtık ya. Bir an açmadık zannettim de kusura bakmayın. Kanka yazamıyorum. Yazabilsem tamam diyeceğim de yazamıyorum. O adam benim ormanımı çalacak ya. Şuraya bir toplansana kanki. La CapCut sen nereden çıktın ya? Üf. Kanka. Oğlum Franco gel. Alsınlar, elleme elleme alsınlar. Bırak bırak elleme alsınlar. Allah'ından bulsunlar, elleme. Teşekkürler kardeşim. Kanka ölme. Bekle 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 bekle. Bekle, ulti açılmadı henüz. Abi bir tane daha vurayım, tamam güzel. Kanka çek onu. Kanka çek. Çek çek. Çek kanka.
A few moments later.
Çek kanka onu. Onu çekersen ben onu hallederim. Kanka çek onu hadi la. Kanka gir gir. Gir abi gir gir gir. Al. Oo bu beni öldürdü. Çık çık çık. Geri çekil. Geri çekil. Kanka yapacağım hiçbir şey yok. Tamam. Tamam kanka tamam. Tamam tamam anlaşıldı tamam. Tamam kanka tamam. Tamam. Siz böyle oyunun içine böyle yaparsanız kanka yani kusura bakmayın, ben ne dedim? Takım fit derse yapacak bir şey yok ama ben fitlemem dedim. Belli oldu ki takım fitleyecek. Kanka sen git şunu oyna. Git onu oyna kanka. O adam salak. Belli oldu. Kanka yardım et. Güzel. Kill almaya iyiydi ya. He? Videoya umarım düzgün giriş yapmışımdır. Ya arkadaşlar bu arada ben şu an gerçekten sesim öyle bir yoruldu ki yaklaşık 8 tane ya da 9 tane maç attım. Hiç güzel bir video çıkmadı. Şu anda da bir aslında şey oynayacaktım. Mid oynayacaktım. Mid arkadaş salmadı. En son yapacak bir şey yok. Saber'i almıştım. Aslında Saber dolaşım yapacaktım. Çok meşhurdu. Arkadaş da mid alınca ben de yapacak bir şey yok dedim. Ve bunu aldım.
Bekle kanka. Oğlum. Oo, telefon kasıyor.
Sanatı yok.
Tamam çık çık. Çık çık çık, yapacak bir şey yok. Abi benim şeyim yok. Becerim kapalı. Becerim kapalı. Becerim kapalı kanka. Oho. Tamam.
Kendini kolla.
Tamam kanka. Ya kardeşim. Toplan. Vur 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 vur. Bunun interneti mi yok?
Tamam. Tamam.
Kanka sen büyük salaksın, sana öyle söyleyeyim. Şu adam mid'e yetişemez. Ben şunun farmını alayım.
Toplan. Desteğe ihtiyacım var. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Gerçek savaşlar düşünmez.
Düşman 2'de 2 attı.
Kanka geldim. Oğlum dur bekle.
Teşekkürler.
Bekle bekle. La oğlum öyle görüş vermesen işte. Onu halledeceğiz de görüş veriyorsun.
Unutmadım.
Al kanka. Al. Ama senin buradan çıkman lazım kanka. Adam oraya geliyor. Çık. Şu üstteki ben adamı kaç defa düşürdüm. Yani yine yapacak bir şey yok ya. Mecbur yine düşeceğiz. Çünkü takımda ADC. Oyun sonu o taşıyacak takımı. Kanka.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Bak bak bak. Bak bekle bekle. Oğlum ben buna ulti atmak istemiyorum. Şunu atacağım. Gel lan buraya. Buna bir ulti atarsak tamamdır. Abi ölürüm. Ölürüm ölürüm. Güzel. Bak. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Oo, Lord açtı. Abi bunun alev atışı yok değil mi?
Aynı amaç.
Ya kanka sen nasıl ölebiliyorsun ona ya? Kurban olayım ya. Üf.
Teşekkürler.
Gerçek savaşlar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Ulti kullanıma hazır. Tamam.
Ya git kule altı girme diyorsun. Ne kadar salaksın ya. Git ya, oynamayı bildiğin yok.
Geri çekil.
Kanka sal sal. Can yok, sal sal.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Geri çekil.
Kanka sen ne yapıyorsun orada ya? Şaka mısın oğlum?
Takım arkadaşın katledildi. Tamam.
Tamam.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Tamam abi tamam. Oynadığınız oyuna tüküreyim kanka. Oynadığınız oyuna tüküreyim.
Tamam. Düşman kaplumbağayı katletti. Harika oyun.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Kanka kanka kanka. Telefon çok kasıyor ya.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Biri daha öldü.
Susamış. Geri çekil.
Ya oğlum.
Kadar.
Of. Kanka Julian adam ölüyor ya. Julian adam ölüyor ya. Julian adam orada ölüyor ya. Julian adam orada ölüyor. Sen ne kadar salak bir adamsın ya. Ne kadar salak bir adamsın kardeşim ya. Julian'la ölüyorsun orada ya. Ya ben yoruldum kardeşim ya. Vallahi yoruldum ya. Ya bak bu benim 8. maçım ya. Ya olur mu ya? Adama bakar mısın ya? Ya midine tüküreyim kardeşim. Sende de hiçbir şey yok. Sen de çok salak adamsın ya. Ben gördüm nasıl öldüğünü. Kurban oldum. Yapma la. Gel gel saldır saldır. Oğlum saldır la. Al. Al kilini ha. Gitme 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 gitme. Adam orada orada çaldı çaldı. Gitme gitme. Gitme la gitme.
Laboratuvara geri dönüp
Tamam. Çalıya dikkat.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam.
Benim mavi aldı. Benim mavi almış. Hı. Benim mavi almış ya. İşte bak gördün mü?
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç
Şuna bak ya.
Geri çekil.
Kanka senin ama sen abartıyorsun ha. Kule altta girersen öyle olur.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Harika oyun. Lord'la toplanın. Savaş büyüsü beklemedi. Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Kanka çık la.
Tam da bu an için bilemiştim.
Benim şeyi de sen aldın değil mi? Sen tam bir şerefsizsin kanka. Sana ben bu kadar söyleyeyim. Sen tam bir şerefsizsin ya. Sen aldın büyük ihtimal değil mi benim maviden?
Doğrudan harekete geçerler.
Kanka sana al hadi al. Oğlum.
Baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
La yardım et lan. La yardım etsene. Geri zekalı ya. Geri zekalı ya. Geri zekalı mal.
Ulti hazır değil.
Geri zekalı mal. Geri zekalı mal. Geri zekalı mal ya. Geri zekalı aptal ya. He? Aptal ol aptal ya.
Kule yıktı.
Aptal oğlu aptal ya. Aptal oğlu aptal. Geri zekalı aptal oğlu aptal. Benim sayemde kasıldı şimdi adam, baksana. Bak bak hareketlere bak. Öldü mü? Ölmedi. Sen bir salaksın kardeşim. Ben sana onu o kadar net bir şekilde söyleyeyim.
Takımın bir kule yıktı. Harika oyun.
Sana bunu salasam adam diyeyim kardeşim. Al. Hadi git. Hadi git. Hadi. Git hadi al. Hadi git al bakayım. Hadi. Çok da umurumda. Hadi bakayım. Çok da umurumda. Hayırdır oğlum? Hayırdır hayırdır. He? Hayırdır? He. Çok da umurumda. Git fitle. Geri zekalı aptal ya.
Anlaşıldı. Katlettin.
İyi olacak hastanın yanına doktor gelmiş. Öyleymiş.
Lord'da toplanın.
Arkadaşlar çok fazla maçı uzatmamak istemememin sebebi Allah'ım Allah'ım. Ha.
Önce kılıcımla tanışacaksın.
Ulti kullanıma hazır. Takımın bir kule yıktı.
Kanka. Neyse orada da girmiyor. Demek ki bunlar 12 lord'u bekleyecek. Neyse birazcık daha maçı uzatalım da çok fazla uzatmayayım. Ben zaten oyun sonuna doğru düşeceğim işte. Çok uzatmaya gerek yok. Gel lan buraya. Gel bakayım buraya. Gidiyor mu? Gitmiyor. Üste doğru devam edecek değil mi? Üste doğru devam ediyor. Şuradan bir gelse. Oo, ben bunu niye aldım ki ya? Yanlış yaptım. Gel buraya. Oğlum gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Kanka. Çık çık kardeşim çık. Çık. Çık.
Desteğe ihtiyacım var.
Gelemem. Özür dilerim ama gelemem.
Harika oyun. Harika oyun. Desteğe ihtiyacım var.
Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Moskiş. Gel. Aha.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Bu arada şey atmamın sebebi arkadaşlar, yani ben ne olur ne olmaz diye atıyorum işin açıkçası. Karşımda Moskova ölmektense fisk atarım daha iyi. Javit burada mı lan? Şurada Javit olabilir ya. Adam manyak gibi sürekli bana şey attırıyor.
Yapılanları unutmadım.
Al. Al. Hadi bunu al.
Lord'da toplanın.
Kardeşim gel. Gel. Orada öleceksiniz. Çık. Gel kanka gel. Bana Javit'in Oy oy. Arkadaşlar. Çek lan Franco birine. Frankiş. Çek lan. Franco. Franco.
Buyur kanka.
Ben sana ne dedim kanki, fitlemem dedim mi?
Buyur kanka.
43-80.
Ben sana fitlemem dedim mi?
Kanka ben fitlersin demedim ki.
He?
Fitlersin demedim ki ben sana. Bu kardeşim.
Kanka seni duymuyorum ben, anlamam ki. Ha öldü.
Buyur.
Yok kanka ben sana fitlemem dedim.
Dedim ki
Bak gördün mü? Heh. Yok kanki senin sesin çok kötü geliyor ya.
ben dedim ki fitlersin demedim zaten kanka.
Ha tamam, yok ondan dolayı demedim yani. Ben sana sözümü tuttum kanki, onu diyorum. Hadi dikkat et kendine. Maçımız genel olarak bu şekildeydi. Gerçekten de çok mutlu oldum. Hani biraz hafiften bir tırsmadım değil. Ve boğazım vardı gerçekten de. Dedim ki ayvayı yedik. Ama ayvayı yemedik. Maçı kazandık. 8'e 4 gittim. Takımım genel olarak güzeldi ve sevdim takımı. Hepsi değil tabii ki. Yani ne bileyim mesela Cecilion bir şey meta ligi piki, meta piki. Mesela bir şeyde Junion'un aynı şekilde meta piki olmasa bile çok iyi bir pik ama maalesef neyse. Genel olarak bu şekildeydi. Şuradan herkese öv diyorum ama benim tabii ki telefonum biraz ısındığı için övemiyor. Maalesef. Genel olarak bu şekildeydi videom. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğeni atıp, bildirimlerden de zil sesini açarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.